Herkese merhaba. Bu hafta bir marka 5 parfüm videomuzla yine karşınızdayız. Bu haftanın markası ise Initio. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Initio markasının parfümlerine geçmeden önce marka tarihine isterseniz bir göz atalım. Bakalım Altuğ bu hafta Initio markası ile ilgili bize neler anlatacak. Seni dinliyoruz.
Neler anlatalım? Marka 2015 yılında Fransa'da bir sanat yönetmeni tarafından, adı Nadia, soyadı bilinmiyor, tarafından kurulan bir marka diyebilirim öncelikle. Yani şimdi markanın çok fazla geniş bir tarihi olmadığı için de aslında bazı bağdaştırmalar yaparak mesela ben yola çıkmak istiyorum. Benim ulaştığım kaynaklar veya Türkiye'deki işte hani bu parfümleri alıp getiren distribütörler tarafından bana söylenen asıl şey şu. Parfüm de Marly ile Initio kardeş marka diyorlar. Hatta BDK de. Mesela üçünü aynı kişilerin olduğunu söylüyorlar. Parfüm de Marly grubu mesela bir adamın, Initio'da onun karısının markası olduğu söyleniyor. Hani Initio'ya işte biraz daha gizemli, karanlık falan filan katmak istemişler markanın açısından. İşte o giz perdelerini kaldırmamak için de işte kişinin ismi Nadia ama dediğim gibi soyadı bilinmiyor. İşte o da o giz perdesinin bir parçası aslında. O şekilde görülüyor. Ama bence tabii ucuz bir pazarlama taktiğinden ileri gitmiyor. Çünkü kimse bir markanın işte yani onun kurucusuyla şeyle filan kimse ilgilenmiyor. Tamamen o parfümlerin sanatıyla, içeriğiyle ve özgünlüğüyle ilgileniyor ki Initio markası bence bunu başaran markalardan bir tanesi. Dediğim gibi isterse adı sana hiç duyulmamış birisi olsun, isterse adını gizlemek isteyen birisi olsun. Dediğim gibi bunlar benim için tamamen ikinci planda. Benim için önemli olan bu marka için içeriğinin kalitesi, parfümleri.
Parfümleri.
Bundan sonrası zaten geri kalanı tamamen bir hikaye oluyor benim için.
Peki markanın parfümleri hakkında genel bir değerlendirme yapmak istediğimizde parfümleri ne şekilde değerlendirirsin?
Hı hı.
Hani kaliteli, güzel, ortalamanın üstünde vesaire diye.
Yani şimdi şu şekilde değerlendirebilirim. Bence sanat için parfüm yapan bir marka değil, daha çok sanat halk içindir diyen bir parfüm meri diyebilirim ben kendisine. Bu anlamda mesela niş sınıfına sokuyorum ben yine bunu. Hani gerçi bu sınıflar da mesela çok farklı. Onları başka bir şekilde ufak ufak değiniriz. Çünkü hani teknik olarak bunlara girdiğimiz zaman insanlar bazen sıkılabiliyor. Ama bunları araya serpiştirirsem mesela daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi ben bunu niye niş parfümleri diyorum? Yani şimdi hani designerla işte nişin ayrılması aslında teknik olarak baktığın zaman işte bir tanesine tasarımcı parfümleri diyorsun. Diğerinde işte tasarımcı olmayan, özgün veya işte bir parfüm evi sadece olanları diye düşünüyoruz. Evet, bu doğru ama benim açımdan mesela bu o şekilde değil, biraz daha farklı bir anlam var. Özgün içerik üreten markalar benim için niş parfüm sınıfına giriyor.
Özgün içerik ve içeriği de içerindeki notaların da özgün olarak kullanılan. Bu Initio markası da benim için bu anlamda buna uyan markalardan bir tanesi. Evet, son zamanlarda dünyanın en popüler markalarından bir tanesi diyebilirim ben. Özellikle iki tane parfüm var ki aynen.
Yükselişe geçti bayağı.
Oud for Greatness ve Side Effect mesela. Şu anda markanın lokomotifi olarak bakıyorum ben. O genel beğeniye uygun parfümler, dikkat çeken parfümler, işte kalıcılığı fark edilirliği çok yüksek olan parfümler sınıfına markanın parfümlerinin hemen hemen tamamı giriyor.
Evet.
Ben bu yönden başarılı buluyorum.
Evet, bunu söylemek istemiştim.
Hem kadına hem erkeğe oldukça güzel uyan parfümleri var. Unisex olarak kullanılan parfümleri de var.
Aynen.
Ve dediğim gibi bu daha çok hani bir feyz almadan ziyade, evet feyz aldığı parfümleri de var. Bu anlamda dediğim gibi hani Fransız markalarını temsil eden niş markalar içerisinde benim için ön plana çıkan markalardan bir tanesi ben diyebilirim Initio markası için.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
<laughs> Dediğim gibi Initio markası için güzel bilgilendirmeler aldık. Şimdi parfümlere geçiyoruz. Initio parfümlerinin ilk parfümü ise Oud for Greatness. Markanın lokomotifi.
Evet. Başka ne diyebilirsin peki?
Bence Oud safran birlikteliğinin en güzel örneklerinden bir tanesi.
Harika bir yere adım attın.
Performans bombası.
Evet.
Yani önerdiğim erkek müşterilerimden özellikle çok güzel geri dönüşler aldığım parfümlerden bir tanesi.
Hı hı.
Ve bence kullanan kadınlar da var.
Peki kadına önerebilir misin?
Bence unisex bir kullanımı var bu parfümün ama daha çok erkek müşterilerimin tercih ettiği parfümlerden diyebilirim.
Peki bu parfümde safran kullanımından dolayı mesela bir Baccarat Rouge etkisi alabiliyor musun?
Evet, açılışında özellikle.
Evet, o safran mesela Baccarat Rouge'dan çok fazla benzerlikler taşıyor ki bu onu o sınıfa sokuyor aslında.
Evet.
Fakat burada mesela oud kullanımı aslında o farkı yaratan, onu oryantal tarafa çeken notaların en başında geliyor. Mesela safran kullanımı ben Baccarat Rouge'un asıl notası olarak görüyorum. Hani onu ön plana çıkartan. Initio markası da mesela Oud for Greatness'ta bunu mesela göz önüne almış. Ben o şekilde görüyorum.
Evet, olabilir. <laughs>
Şimdi bu parfümle ilgili çok ufak bir anekdot vereceğim. Benim için güzel bir anı. 2017'de, yıl 2017. O zaman tabii bu işte Beymen'de, işte Harvey Nichols'ta falan çalışan arkadaşlarımız falan var. Bana dedi ki abi dedi sana dedi bir tane parfüm göndereceğim dedi. Bunu dedi senin koklayıp dedi yorumlamanı istiyorum dedi. Tamam dedim, gönder. Ondan sonra onlara da şey yapmışlar. Hani bu marka, bu parfüm daha Türkiye'ye gelmeden önce bunun eğitimini veriyorlar aslında. Initio da bunlardan bir tanesi. Onun eğitimini verirlerken onlara bir tane şöyle 10 milimlik ufak simple gibi ama simple da değil, hani böyle deneme kiti gibi bir şey vermişler.
Evet.
Onu bana yolladı. Ben parfümü bir beğendim, bir beğendim, bir beğendim. Bir yazı yazmışım ben foruma. Onu okudukça hala da Oud for Greatness olasım geliyor. Yani aslında Türkçe yorumu bırak, dünyadaki ilk yorumlayan kişilerden bir tanesi olmuşum ben, farkında değilim. Ama bu şekilde son zamanlara, son bence 5 yıla damga vuran parfümlerden bir tanesini ilk keşfedenlerden bir tanesi olmak benim için unutulmaz bir haz diyebilirim.
Güzeldi. <laughs>
Hani o zaman da mesela çok güzel belirtmişim. İşte hani Baccarat Rouge etkisinden bahsetmişim. Ondan sonra oud kullanımından bahsetmişim. İşte O oryantal baharatların karanlık, gizemli tarafının nasıl törpüle, yani o parfüm nasıl törpülediğinden bahsetmişim. İşte dipteki mesela o vermiş olduğu tütsülü, dumansı hissiyatın güzel aurasından bahsetmişim. Yani bahsetmişim de bahsetmişim. Çok güzel bir yer.
Yaşamışsın parfüm.
Yaşamışım parfümü.
<laughs>
Şöyle, bu parfüm bir de benim açımdan şöyle bir şey var. Ya ben bu parfümü ne zaman kullansam mutlaka mutlaka en az bir kişi soruyor parfümü.
Evet.
Yani böyle bir şey yok. Bir de sabahleyin sıktığım parfüm akşamleyin filan soruluyor ki ben duymuyorum parfüm kokusunu.
Performansı dediğim gibi muazzam ve etrafınızdakilerin dikkatini çokça çeken, ismini sorduktan tarzı parfümlerden bir tanesi Oud for Greatness. Dediğim gibi yani ben bir kadından ziyade bir tık erkeğe daha çok yakıştırıyorum bu parfümü.
Hı hı.
Açıkçası markanın da en başarılı parfüm olduğunu düşünüyorum bu anlamda. Lokomotif olması kesinlikle tesadüf değil.
Evet.
Yani çokça satılması, çokça beğenilmesi, tamamen koku güzelliği, performansı, iz bırakması ve ortamda adını sordurtması bence onu <laughs> Oud for Greatness yapan özelliği.
Ön plana çıkartan özelliği.
Evet, küçük bir bilgi vereceksin.
Evet, küçük bir bilgi vereyim ben. Şimdi arkadaşlar, şimdi şunun şu alt bölümünde işte Eau de Parfüm işte %80 volume mesela yazıyor.
Hı hı.
Bu içindeki alkol oranını belirtiyor %80 diye.
Hı hı.
Tabii bundaki kullanılan zaten alkoller parfümlerdeki mesela kokusuzdur. Hani o özel olarak kullanılır.
Hı hı.
Bunun mesela 2021 versiyonu öncekilerinde oradaki alkol oranı %78'di. Yani %20 esans oranı gibi düşünelim.
Hı hı.
İşte %20 geri kalan bölümünde alkol olarak düşünelim. Dediğim gibi daha önceki oranı %22 idi. Esans oranı o zaman çok daha güçlüydü. Çok daha fazla güçlüydü. Şu andaki esans oranı %20'ye düşürülmüş.
Düşürüldü. Hı hı.
Büyük ihtimalle IFRA kurallarıyla bağlantılı olarak düşünüyorum ben bunu ki yani markanın ekonomik olarak hani biraz daha ucuzlatalım falan diye düşündüğünü hiç düşünmüyorum. Dediğim gibi IFRA kurallarıyla alakalı olan bir durum. Ama daha önceki versiyonları çok daha güçlü. Ha, bu parfümün mesela şu andaki güçsüz olduğu anlamına mı geliyor? Hayır, yine ortalamanın çok çok üzerinde bir performansa sahip. Ama dediğim gibi bir önceki nesili bir tık daha güçlüydü.
Siz de bu tarzda bir parfüm arayışındaysanız, ortamda parfümüm iz bıraksın, ismi sorulsun, performansıyla gün boyu konuşulan isim ben olayım diyorsanız Initio Oud for Greatness'a bir göz atın derim. Markanın bir diğer parfümü ise Side Effect. Herhalde Oud for Greatness ile birlikte markanın lokomotifi diye kullandığımız ikinci parfümü Side Effect.
Evet.
Rom, tütün, safran, yine ön planda tarçın gibi notaların olduğu, yani lezzetli, böyle iç gıcıklayıcı diyebileceğim, böyle nasıl söylesem birazcık da seksilik var bence bu parfümde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Var.
Gerçekten çok başarılı, dikkat çeken ve tende koklaması keyif veren parfümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum Side Effect'in.
Hı hı.
Özellikle kadınlar ve erkekler tarafından çokça beğenilen, tam bir imza parfümü olmaya aday parfümlerden bir tanesi. Hem içeriği hem koku güzelliği hem de performansı ile kullanan kişiyi bence kendine bağlayan parfümlerden.
Evet. Şimdi parfümü nasıl anlatabilirim ben? Sana ufakça mesela şöyle yapayım.
Bilmiyorum katılır mısın? Bir bardak dolusu rom.
Evet.
Lezzetli. İçine tarçın atmışsın.
Hı hı.
Ondan sonra biraz işte tütün aroması falan atmışsın. Ondan sonra diğer notalar neydi? Tam aklıma safran atmışsın.
Safran. Hediyon. Hı hı.
Ya bunları atmışsın. Böyle romun içinde bekletmişsin. O romun içine bütün hepsinin kokusu geçmiş ve sen onu bardaktan kokluyorsun.
Evet.
Benim anlatabileceğim bu parfümün en güzel şekliyle bu. Hani tutup da işte notaları oradan çevirmişsin, buradan almışsın, işte üst notasında bu geliyor, alt notasında bu geliyor diye kafa karışıklığına gerek yok. Parfümün ne anlatmak istediğimi ben en güzel bu şekilde anlatabilirim. Çünkü amacımız burada parfümü işte kategorize edip üst notasında şu, alt notasında şu, dip notasında şu geliyor değil. Parfümü size yaşatabilmek. Ben bu parfümü size en güzel bu şekilde aktarabilirim. Bunu da dediğim gibi bu şekilde kokuyor diyebiliriz en kısa yoluyla. <laughs> Mesela bu erkeklerin kullandığı parfümlerden bir tanesi olarak ön plana çıkıyor. Ama ben
Kadınlar da çok alıyor bence.
yani kadınlar son zamanlarda daha fazla ön plana çıkmaya başladı.
Bence de. Kesinlikle daha fazla.
Ki dediğim gibi hani bu bir tütün parfümü olsa, saf bir salt bir tütün parfümü olsa tamam okey, o zaman erkeğe daha yakın diyebilirim ama bu bir rom parfümü.
Hı hı. Bence de yani mesela Oud for Greatness'a göre, Oud for Greatness demiştim ya hani bana göre bir tık daha erkeğe yatkın.
Ve tatlı bir rom parfümü. Hı hı.
Ama bu tam ortada, tam bir unisex. Hem kadına hem erkeğe aynı derecede yakışıyor bence. Yani kullanan kişiyi yükseltiyor ve performansı da yine dediğim gibi tende koklaması keyif veren ve tendeki kokladığınızda size yarattığı hissiyatıyla sizin mod olarak yükselten parfümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Bir de bizim Türk insanının mesela en fazla sevdiği koku kategorisinde diyebilirim. Bizim çünkü Türk insanı şey sevmiyor.
Hı hı.
Hani nasıl diyeyim ben sana, hani öyle güllü, çok fazla gülün baskın olduğu, işte oudun baskın olduğu, işte miskin baskın olduğu falan o şekilde parfümleri sevmiyor.
Hı hı.
Çünkü bizde bir şey vardır. Hacı yağ yakıştırması vardır.
Maalesef. Hı hı.
Yani tam tersine aslında bu hacı yağ dediğimiz şeyler Batı dünyasında da hani acayip şekilde ilgi gören şeyler ama biz bu ekolün, bu kültürün içerisinden geldiğimiz için bize biraz hani işte o camide kullanılan miskleri, işte hacı yağlarını falan andırıyor.
Aynı şekilde mesela işte çok limonlu ya da çok narenciyeli parfümlere de limon kolonyası yakıştırması yapıyorlar.
Bunda aynen. Aynen.
Bu şekilde.
Ama bu parfüm işte dediğim gibi hani parfüm gibi parfüm kokan parfümlerden bir tanesi diyebilirim ben bunun için. Niye? Çünkü dediğim gibi bu bahsettiğimiz notaların hiçbir tanesini içinde bulundurmayan tam anlamıyla güzelce karamelize edilmiş bir rom parfümü diyebilirim ben bunun için. Hafif tatlılığı da içinde bulunduruyor. Modern yapısı var. İşte dediğim gibi hani bir plazaya erkeğine de uyar. İşte bir gece dışarı çıkan giyimine kuşamına dikkat eden veya bir date'e giden bir kadına da uyabilir.
Aynen.
Yani herkese uyabilecek olan bir parfüm. Modern yapısıyla hem ilkbahar hem sonbahar hem de kışın kullanılabilecek ama yazın bir tık belki ağır gelebilir ama yaz akşamları için dozajlamayla, güzel bir dozajlamayla güzelce kullanabilecek olan parfümlerden bir tanesi bana göre Initio
Kış ağır gelebilir. Hı hı. Olabilir.
Side Effect.
Side Effect.
<laughs> Dediğimiz gibi Rom kullanımının çok güzel olduğu örneklerden bir tanesi Side Effect. Güzel bir harmana sahip ve kullanan kişiyi kendine bağlayan, imza nitelikli taşıyan bir parfüm. Markanın lokomotiflerinden biri. Eğer siz de onunla hala tanışmadıysanız mutlaka bir göz atın derim. Markanın bir diğer parfümü ise Atomic Rose. Atomic Rose'u aslında şöyle tanımlayabilirim. Kadınların çokça sevdiği, kadınlar tarafından çokça beğenilen ve çokça popüler olan Parfüm de Marly Delina'ya oldukça benzeyen bir parfüm.
Şimdi bundan önceki anlattığımız iki tane parfümü göz önüne alındırırsak ne diyebiliriz?
Ne diyebiliriz?
Oud for Greatness'ın Parfüm de Marly'deki versiyonu hangisi?
<laughs> Altan.
Haltan. Evet. Side Effect'in şeydeki versiyonu hangisi? Parfüm de Marly'deki versiyonu hangisi? Herod. Çok güzel. Bunun versiyonu hangisi?
Bunun versiyonu Delina.
Evet. Yani birbirleriyle kardeş markalar birbiriyle acayip derecede bu şekilde çok paslaşıyorlar.
Kardeş markalar. <laughs>
Ama nedir? Aradaki işte bir iki notayı çıkartıyor. Onun yerine başka bir şey ekliyor falan filan. Hani o şekilde dediğim gibi biraz daha farklılaştırmaya gidiyor.
Peki bu bir pazarlama stratejisi mi?
Kesinlikle. Yani onu mesela diyelim ki Delina'daki o gül mesela bazı gül ve lişi birlikteliği mesela bazı kişilere çok fazla ekşimtırak bir tat bırakabiliyor.
Ekşimsi geliyor.
Hani o daha
Bu daha böyle saf, daha doğal, o ekşimsiliği olmayan bir Delina yorumu gibi düşünebiliriz.
hı hı. Aynen. Benim için daha metalik bir Delina yorumu.
Gül.
Zaten atomik.
Evet.
Hani onunla bağdaştırırsan aslında dediğin gibi ismiyle de müstesna olan bir marka anlamına geliyor.
Evet.
Şimdi burada mesela dediğin gibi o gül daha parlak kullanılmış. Daha gül kendini daha fazla ön plana çıkartıyor ve dediğin gibi metalik bir gül hissiyatı var benim açımdan. Ben bu gözle bakıyorum parfüme. Kadınların çok sevdiği parfümlerden bir tanesi fakat anosmi yapma durumu da çok yüksek olan parfümlerden bir tanesi. Çünkü çok yüksek oranda ambroksan notası var içerisinde.
Evet.
Bu ambroksan notasını biz daha fazla hangi parfümlerde rastlıyoruz? Böyle bir geriye dönüp bakarsam işte Baccarat Rouge, Dior Sauvage gibi işte bunlar çok çabuk anosmiye sokuyor insanları.
Genelde erkek parfümlerinde, evet, Dior Sauvage'da. Doğru söylüyorsun.
10 dakika sonra kendi kullanıcısına gelmiyor. O yüzden hani ya ben performans alamadım falan filan diye gelen çok fazla kişi oluyor.
Kokunuzu almıyorsunuz.
Atomic Rose da onlardan bir tanesi. Anosmi yapma durumu %90 olarak görüyorum ben. İlk defasında yapmazsa ikinci defasında, üçüncü defasında mutlaka yapacak olan parfümlerden bir tanesi ama etrafa yayılımı ve kalıcı aslında kalıcılığı ve fark edildiği muhteşem olan parfümlerden bir tanesi. Çok fazla dikkat çekiyor kadınlar arasında. Kadınların en çok sevdiği parfümlerden bir tanesi. Markanın bence göz bebeklerinden de bir tanesi. Geri kalanını ben senden dinlemek istiyorum.
Bir şey bırakmadın ki hepsini söyledin. Parfümle ilgili gerçekten anlatabileceğim Altun. Bu sözler üzerine çok bir şey yok. Yine söylediğim gibi müşterilerimden de bana gelen geri dönüşler üzerine kadınlar tarafından çokça sevilen, çokça beğenilen, gül parfümlerini seviyorsanız mutlaka tavsiye edeceğim parfümlerinden bir tanesi. İmza kokusu olmaya aday parfümlerden bir tanesi. Onu kullanan, onu seven Sürekli bu parfümü kullanmak isteyen oldukça çok kadın var, onu söyleyebilirim. Performansıyla ortamda iz bırakacak, teninizle bütünleşecek parfümlerden bir tanesi. Bence markanın yine güzel çiçek parfümlerinden olduğunu düşünüyorum.
Son nokta olarak ben bir şey söylemek istiyorum.
Dinliyorum.
Delina seven bunu sever mi?
Delina seven bunu sever. Delina'yı gerçekten çok seven bunu belki yetersiz görebilir.
Hı hı.
Ama Delina'yı işte açılışını biraz zorlu gören, işte yani o liçi onu zorluyorsa işte o anlamda bence Atomic Rose onun için biçilmiş kaftan.
Gülü çok baskın gören. Hı hı. Evet.
<laughs> Bu şekilde değerlendirebilirim. Siz de bu tarzda bir parfümle tanışmak isterseniz ve bir imza kokusu yaratmak isterseniz kendinize ve gülü de seviyorsanız mutlaka deneyin derim. Markanın bir diğer parfümü ise Initio Psychedelic Love. İsmi gibi bağımlılık yapan bir parfüm.
Hı hı.
Neden bağımlılık yapıyor? İsminde neden bağımlılık var? Çünkü içeriğinde narkotik bir nota olan ve parfüm sektöründe ilk defa kullanılmış heliotropin notası yer alıyor.
Evet.
Araştırmalarıma göre bu heliotropin notası narkotik bir nota olarak geçiyor ve çok çok sınırlı kullanımda parfüm sektöründe izin veriliyor. Bağımlılık yaptığı için de yani kullanılması sınırlı, hatta notalarında bile geçmiyor. Ama ismi gibi bağımlılık yapan bir parfüm değil mi?
Bağımlı bir aşk mı?
Evet.
Bağımlılık yaratan bir aşk mı?
Evet.
Hangisi? Ona
Yani onu bilmem ama sıkan kişiye bağımlılığınız artabilir. <laughs> Onu söyleyebilirim.
biraz şuh bir parfüm bana göre. Gerçekten hani böyle hani o seksi parfümler arasında geçireceğim parfümlerden bir tanesi benim için.
Hı hı. Doğru söylüyorsun. Hı hı.
Gerçekten hani bir kadın üzerinde koklaması en zevkli, en keyif verecek parfümlerden başında geliyor diyebilirim ben kendisi için. Çok fazla kişi tarafından da bilinmiyor.
Bilinmiyor, evet.
Markanın geri planda kalmış olan parfümlerinden bir tanesi. Ama neden geri planda kalmış olduğunu hiç ama hiç anlam veremiyorum.
Markanın çünkü öne çıkan belli başlı parfümleri var.
Hı hı,
Herkes bunları konuşuyor. Bunlar tarafından reklam politikası yapılıyor.
hı hı.
Herkes bunları alıyor. Bunlar yorumlanıyor. Daha da çok konuşuluyor. Ve markanın gerçekten işte birkaç tane iyi parfümü olduğunu düşündüğün. Yani genel olarak böyle değil mi zaten? Hani bir markanın işte 3-4 tane parfümü gerçekten iyi.
Evet,
Diğerleri birkaç tane daha atıyorum orta sınıfta. Diğerleri daha düşük klasmanda sadece özel kesime hitap eden parfümlerden oluyor.
evet.
Fakat bu parfüm markasından bahsetmek gerekirse daha çok bence daha büyük bir kitleye hitap ettiğini söyleyebilirim her parfümüyle.
Hı hı.
Bence ondan dolayı çok fazla bilinmiyor. Aslında tatlı gurman tarafa kayan bir tarzı var Psychedelic Love'ın.
Bence de hani çiçeksiliğin de içinde bulundurduğu ama dediğim gibi o lezzetli kısmının da olan ve dediğim gibi bir kadın teninde koklaması keyif verecek parfümlerden bir tanesi.
Hı hı. Evet. Dikkat alın.
<laughs>
Evet, ben dediğim gibi koklaması keyif veren parfümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Psychedelic Love'un yani markanın diğer parfümleri arkasında kalmış, çokça bilinmeyen ama ortamda onunla fark edilmemiz gerçekten imkansız olan parfümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Sadece sıcak yaz günlerine çok yakışmaz ama çok bence serin havalara, soğuk havalara çokça yakışan parfümlerden.
Sıcak yaz günlerine yakışmaz çünkü zaten sıcaklığı arttıracak olan bir parfüm olduğu için hem yaz sıcaklığı hem parfümün sıcaklığı hem insana geçirmiş olduğu o kalp ritmi işte tansiyon yükseltmesi falan filan çok fazla olur.
Fazla olur diyorsun.
O gereksiz olur.
<laughs> Fazla olur.
Bu sefer buharlaşırsın.
Tamam. O yüzden siz bahar ve kış aylarında kullanmayı tercih edebilirsiniz hanımlar. Eğer siz de bu tarzda bir parfümle daha önce tanışmadıysanız ve markanın bence fark edilmesi gereken parfümlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Eğer denemediyseniz mutlaka bir göz atın diyorum.
Fark edin kadınlar şu parfümü.
Markanın en son parfümü ve en bilinen parfümü diyebiliriz aslında onun için. Absolute Aphrodisiac. <laughs> Bu parfüm en seksi erkek parfümleri videomuzda da ele aldığımız bir parfüm. Oradan da değerlendirmelerimize bakabilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Alta link bırakırız. Şimdi gelecek olursak yine Absolute Aphrodisiac'a.
Hı hı.
Yani iç gıcıklayıcı, yaramaz, haylaz, yani kokusuyla <laughs> hem kadın hem de erkekler tarafından çokça beğenilen ve bence markanın en çok satan parfümlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Özellikle vanilya ve animalik notaların bir arada olduğu, afrodizyak etkinin yüksek olduğu parfümlerden bir tanesi. Adı gibi Absolute Afrodizyak.
Evet, saflaştırılmış afrodizyak parfümü diyebiliriz. Bunda mesela ön plana çıkan kunduz yağı, işte deri gibi animalik notaların vanilya ile olan çatışması.
Evet.
Aslında burada bir savaş var.
Değil mi?
Evet, burada iyi ve kötü savaşı var ve iyi ve kötünün savaşından galip gelen ise afrodizyak etki oluyor.
Evet.
Yani böyle garip bir şey.
İkisi de çok aslında birbirini harman olarak bütünleşmiş, iç içe geçmiş ve ortaya çıkan koku dediğin gibi bir afrodizyak etki oluyor.
Hı hı. Evet. Buradaki dediğin gibi bu animalikliğin vanilya ile törpülenmesi gerçekten hani şaheser diyebileceğim parfümlerden bir tanesi olarak ön plana çıkıyor benim açımdan. Bu zamana kadar hani bu şekilde parfümler yok muydu? Vardı. Ama bunu en iyi başaran parfümlerden bir tanesi.
Parfümlerden bir tanesi. Evet, kesinlikle buna katılıyorum. Aynı zamanda tam bir unisex parfüm. Hem kadınlar tarafından hem de erkekler tarafından çokça sevilip kullanılan bir parfüm. Kim kullanırsa kullansın, yakışıyorsa zaten mükemmel bir auraya dönüşüyor ortam. Başka ne eklemek istersin bu parfüm için?
Ben bunu mesela senin üzerinde koklamayı çok seviyorum. Ama sen de benim üzerimde koklamayı çok seviyorsun.
Evet.
Hani bu anlamda bakarsan da tamamen bir unisex parfüm diyebilirim.
Evet.
Hem kadının hem erkeğin üzerine ayrı ayrı yakışan ve hani yakıştırmayı boş verdim. Mesela şeyde Kilian videosunda şey konuşmuştuk. İşte erkekler hiç sevmiyor.
Ama kadınlar bir erkeğin üzerinde koklaması en fazla cazibesi olan parfümlerden bir tanesi demiştim ben. Ama bunu mesela bir erkek sıktığı zaman kendi üstünde koklamasını da seviyor. Bir kadının üzerinde koklamasını da seviyor.
Evet, evet.
İşte tam tersine bakarsan bir kadın kendi üstünde koklamasını da seviyor. Bir erkeğin üzerinde koklamasını da seviyor. Yani tam anlamıyla komplike bir parfüm diyebilirim ben kendisi için.
Evet. Bu anlamda başarılı olmuş o zaman.
Çok başarılı. Yani şimdi bir marka bir parfüm yaparken neyi hedefler ilk önce? Çok satış hedefler.
Çok satış hedefler tabii ki de.
Anladın mı? Yani burada şimdi sen kadınlar üzerinde etkiyi bırakmışsın. Erkekler üzerinde etkiyi bırakmışsın.
Yani daha ne olsun.
Satışını yapmışsın, satışa oynamışsın ve bunu da başarmışsın.
<laughs> İsmi oynamışsın, satışı oynamışsın. Hem kadınlar hem erkekler tarafından çokça sevilecek tarzda bir parfüm yapmışsın. Yani onun daha satmaması için hiçbir sebep yok. Doğru bir reklam politikasıyla zaten satışı alıp başını gidecek parfümlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum Absolute Aphrodisiac'ın. Evet, siz de bu tarzda dikkat çeken, ortamda iz bırakan ve dediğimiz gibi tende koklaması keyif veren parfümlerden bir tanesiyle tanışmak isterseniz Initio markasının bu güzel parfümlerine mutlaka tanışın diyorum. Bu haftada bir marka 5 parfüm videomuzun konuğu Initio markasıydı. Biz bu parfüm videolarını çekerken çokça keyif aldık, çokça eğlendik. Eğer siz de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız mutlaka kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.